Rüzgar var. Videoya ne demek istersin Rüzgar?
Emir'in kanalına abone olun.
Yani işte ismi ne?
Başkan Emir.
Evet, e, şey siz de e, e, Rüzgar'ın e, şeyine YouTube'un YouTube'una e, kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İsmi Rüzgar Yüksel. E, isterseniz e, başlayalım. Ben ben e, iki gün önce e, şey almıştım. Brawl Pass. Silah. E, şöyle al bayrağım da var. Senin bayrağı falan. Ne oynasak Rüzgar? Şey açalım.
Valla Süper Lig olur. Süper Lig. Süper Lig atsana.
Niye?
Ya abi oynayak ya.
Ama da çok bekliyoruz ya bunda.
Ya bir şey olmaz kanka.
Hı hı.
Güçlü.
Alo. Oo, ha on bin kupaymış ya.
Sana bir şey diyeyim mi?
Hı.
Benim şeyde arkadaşlarda bir tane şey vardı. Adam vardı. Bunu atsana.
Ne?
Bunu atsana Leon'u.
Niye?
Benim arkadaşlardaki kişiyi çağıracağım.
Kim?
İnşallah gitmemiştir. Ne bileyim adını unuttum.
Her, her hazır ver ya.
Ya Allah Allah. Lan. Bu ötesine niye girdin? Soygun en sevdiğim.
Aa, ben, ben bunda şey alıyorum Nita. Çünkü Nita'nın hiper ayısı var ya. Ben onun yıldız gücü var böyle yüz yüz bir milyon vuruyor bildiğin. Ben bunu ha.
Aa Emir.
Di.
Benim hem Bo'da da görevim var. Hem de o aksesuarı seçeceğim. Bu aksesuarı süper özelliğimiz daha güçlü dolar.
Aa adam alacak Nita'yı. Nita'yı adam almasın ya. Nita'yı adam almasın.
Hayır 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 hayır.
Hayır bir de adamın hiper şeyi de yok. Hiper şeyi de yok. Benim var. Biteriz biteriz. Nita alırsa.
Kardeş Nita almasan.
Nita alma.
Alma. Alma.
Aa sonraki alıyor.
Alma. Alma. Alma.
Alıyor.
Aa Bo'yu seçmişler.
Aa!
Gerizekalılar. O zaman El Primo seçeceğiz. Başka seçeceğimiz yok.
Niye helperim oldun? Aa bul seçiyor. Bul mu seçiyor?
Seç lan seç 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 seç.
Seç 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 seç. Tamam, tamam sus. Hadi seç. Oo seçti.
İşte bu.
Evet.
Ben de keşke El Primo seçmeseydim lan.
Niye?
Crow seçseydim.
Hı. Seçtim ben de.
Aa senin.
Bence bu kalsın.
Vallahi bende bu ikisi de var.
Hı.
dört, üç, iki, bir, sıfır.
Hadi bakalım.
Bunlar gerizekalı olmuş bu süreler.
Hı.
<laughs>
Hadi bakalım girerek. Birinci tur.
Oley. Canıma bakın.
Oh.
Hayırdır lan. Oha.
Of deme, oh de. Oha, he hemen ultim doldu.
Haydi lan.
Hayır hayır hayır. Heh. Az dokundu.
Oha. Adam.
Bak şimdi ben bir e, ultimi atacağım, ne olacak? Sen hiper ayıyı biliyor musun? Yıldız gücünü.
Of.
Hop. Hop. O, hop, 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 hop. Hop, bak bak bak. Ayım nasıl vuruyor? Baksana ayım nasıl vuruyor? Hiper ayı ya, baksana altmışa indirdi.
Arkadaşlar oha.
altmışa indirdi ayım. Benim ayım. Hani hiper ayı var ya, o yüzden hızlı vuruyor. Hadi hadi. Vuralım. Bak şimdi bak. Bakıyorsun değil mi? Ölme. Ölme sakın ölme. Bak şimdi.
Oha.
Aksarım attım, bir işe yaramadı. Baksana ne kadar hızlı vuruyor. Bir kere daha attım.
Geber. Geber.
Bak bak. Bak nasıl hızlı vuruyor. Sen oraya alırsın değil mi? Alamadı.
Af. Abi canım çok az kaldı ya.
Ben gittim oraya. Bu bu bu.
Abi yendik yendik yendik.
Tamam yendi. Yendi işte.
Yürü git lan.
Bir bak ben buraya bir bastım. Şöyle Emir Sözer. Ha. Bak bitti. Elleme.
Of.
Benim ayım nasıl ama?
<laughs>
Ben ona e, protein...
İkinci turun başlamasına sıfır.
Bunlar ezik ya.
<laughs> Evet lan. Ama bu oyunu ben alsam harbi belki de şimdi.
Bizim su bizim su da iyi oynuyor ha. Bizim su. Su iyi oynuyor.
He.
Vurma vurma. Senin boss'a gidiyor.
Allah dedi genç Osman. Bu sefer
Bu sefer vurdurtmadılar.
bu sefer sağdan sağdan gidiyorum.
Niye üstüne gidiyorsun El Primo'yla?
<laughs>
Ana! iki yüz altmış dört canla kurtuldum. Ama kurtulamadım.
Oğlum bak yürü git. Kol.
Allah'tan onun öbürü aksarı yok.
I, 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 I.
Ha, ha. Allah, çürüttüler beni.
Abi diğer aksesuarı alsam
Beni çürüttüler.
ben mi?
Çürüttüler, çürüttüler. Ta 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 ta. O.
Allah dedi genç Osman.
Dede, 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 dede. Of, iyi vurdu.
Dedeciğim kurtardın beni.
Hadi bakalım. E, oha, kırk beşe. Oha, nasıl o kadar vurdunuz direkt?
<laughs> Benim sayemde adamların hepsini ben geberttim. Üçünü de.
Hayır, o kadar hızlı nasıl vurdular? Vurdunuz.
Vallahi öyle canım. <laughs>
Hayır. Ama neyse ultim açıldı. İyi çok değil. Değil mi?
Ha.
otuz. Yuh. Adamlar daha doksan beş indirmişler.
Hayra zamanı. Hayra zamanı.
Arze marze. Hayra daha iyi.
Arza marze. Ve bitti.
yüz kırk canı kaldı ayının.
İşte bu.
Bitti.
Amına koydum ya. Lan demedim.
Yok yok.
Ya oğlum ya.
Hı.
Of.
Ne oldu?
Ya abi.
Sunu atıyorum ben. Biraz kötü oynuyor.
Baksana ya.
<laughs>
Nerede kaldım ya?
Hay hay bine gelmişsin işte. Atayım, atayım mı sunu?
Ne nasıl geleyim oğlum?
Sunu atayım mı?
At oğlum ya, ben davet edeceğim adamı. Tomar yedi yüz elli üç diye. Ha Fatih. Ya bak oğlum.
Red mi diyor?
Ha.
Ha. Bence hesaplaşma açacak.
Tamam mı?
Of deme oh de.
Of deme of deme lan. La lan.
Hadi bakalım. Bende Daryl One var.
Ne?
Sen buna atlarını yeni mi görüyorsun?
Of!
Türkiye'nin gururuyuz. Kaç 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 oğlum kaç. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Aa,
Oğlum dokuz saniye bekleyemedim mi ya?
ne yapayım? Çok hızlı vurdu.
Oha ya, eksi dört yedi kaldı.
Bak şimdi şimdi e, ben karakterimi alıyorum.
beş maç daha değiştirsek, beş maç daha yapsak yani. Hemen görev bitiyor.
Hmm.
beş yüz. Cin seçtim lan. Cinde aksesuarım var. Aha böyle duran bir tane aksesuarım.
O şey yaramıyor bildiğimiz yani.
<laughs>
O çok çok kötü. Bak.
Aa, diğer aksesuar varmış bende.
Video izleyenlere kalp yolladım.
<laughs>
Allah.
Ben de onlara gülücük yolladım.
Kaç kaç kaç. Allah için. Allah kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç.
Gerizekalı. Aa, birisi Emir diye birisi şey almış. Para. Öldürmüş o. Sen misin lan?
Oo, o şunu ben aldım.
Lan oğlum. Gel lan buraya.
Ben aldım. Ben çok vuruyorum ha. Oo, en onlu bu, yardım et.
Tamam lan. Dört, yürü git.
Oh, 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 ölürüm, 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 ölürüm. Al sana su enerji atayım. Ya.
Oğlum bak. Yürü Gidin. Ah! Bu benim canımı indirdi ya. Bo'yu öldürdüm de Lou'yu öldüremedim.
Çünkü hem bu arada savaştın ya öldüremem.
Ha. Bu üç saniye bekleyemedim mi?
Aa dört, dört kupa, bir kupa.
Bana niye bir kupa abi?
<laughs>
Değişik mi?
Yo.
Değişik mi? Videodayız ya.
Hı. Ya işte değilsek.
Hem sen Crow oynuyorsun.
Yo, kural almadım.
Ne alacaksın?
Alacağım işte.
Tamam. Arkadaşlar şimdi Albay Ruffs'la ben oynuyorum.
Ben de şunu oynuyorum. Neyle oynasam? Gıdı bıdı bıdı bıgıdı bu.
Aa, cinle oynuyor arkadaşlar. Cinle.
Ha, o bundan sonra Max oynayacağım.
Hayalet karakter. Dört maç daha yapsak bunda zaten bitiyor.
Görev mi?
Ha beş yüz. sekiz. Bir takımla sekiz maç yaptı bize.
Hop söyle.
Altında Samuray Ruffs var.
Albay güzel mi? Ama ultimi bana attı ama yani ben e,
Bazenleri ben de kullanırım.
işte ikimize de at. Bak bu ulti aktar önemli şeylerde kullanır. Hop bak geldi. Hay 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 hay. Kaç ya kaç kaç. Anam.
Allah dedi Genç Osman.
Ha, git. Kaç kaç. Aslında vursaydın bir kere ölürdü sekizli.
Arkadaşlar. Oğlum canı çok.
Ay bin dört yüz.
Allah!
Aa baksana senin kırıktı kırıktı. E aklın nasıl? Aklını yanımıza alayım mı? Aa olmadı. <laughs> Adam bize tuzak kuruyor. Aa, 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 kaçtı. Kaçtı adam. Git. Git. Oo, iyi.
Aldım.
Aldım aldım aldım. Çok iyi çok iyi.
Ben dokuz enerjiliyim. Aa, kurut beni. Kurut. <laughs>
Çok soğumuş. Ay,
Ben burada pusuyorum şu anda.
Ben yerine baksana Byron ve şey var. Hep can basıyor. Oha ama ya.
Of ya.
Ha.
Abi adam gösterdi yerimi ya.
Oo.
Oha neler neler geldi.
Ben dinamik.
Ben de Albay Rafs'ı almayacağım. Ne alacağım biliyor musunuz?
Mortis alma, Mortis alma.
Niye?
İşte Mortis çok e, çift hesapları.
Arkadaşlar o zaman ben de tek silahım.
Ben de yapıyorum. Kralım ben. Zehir kralıyım.
Arkadaşlar Emir var ya Crow'la efsane oynuyor.
Evet.
Benim telefonumdan <laughs> video çekti.
Bak sen buradan bir, bir şaplak atarım sana.
Haydi lan. Anime, mamine. Hoppa. Pumba. Oğlum bak. Aa Colt geliyor. Eyvah.
Eyvah eyvah geliyor. Eyvah eyvah geliyor.
Aa öldü o.
Aa ölmedi.
Öldü.
Aa.
Aa! Adam seksen bir canlı.
Adamın sansına bak ya. Değil mi?
Adamın canı çok.
Adamın sansına bak ya.
Hadi lan. Hadi. Kaçtım. Adam bana nasıl tek attı ya? Lan oğlum süper özelliğiyle kaçsana.
Bir dakika. Bir dakika ben ayarlayacağım. Sakin ol. Sakin ol Ginger.
dört üç iki bir sıfır.
Nasıl ama?
<laughs> Bok gibisin. bir ile sıfır arasında aslında pek bir fark yok. Gebereceksin gebereceksin.
Şunu alayım.
Oo teşekkürler bize yardım ettiğin için dostum.
Sen yiyince ben de yiyorum. Nesi var ya.
<laughs>
Oha.
O Colt ne ara onun enerjili oldu lan?
Bilmem az önce hastaydı bilmem. Aa sinir sıfır.
Oy! Hayır!
Biraz dayansaydım be ya.
Süper özelliğinle onun üstüne git.
Bak gel buraya. Bak sen bir zararım yok benim. Gel buraya. on dört kaç şaka yaptım. Görmemişsin yani. Zey, zeyleyip duruyorum ben şimdi. Fransa. Adam benden gıcık kapmış.
<laughs>
Oh, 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 gıcığım ben gıcık gıcık. Kaç kaç kaç. Allah yüz seksen can. yüz seksen can kaç. On.
Eyvah!
Ah, aa, yendik ya biz bunu.
Onu almayacaksın.
Yendik değil mi?
Ne yani gerizekalı beni sıkıştırdılar.
Aa sen sen yerinde değilsin doğru.
<laughs>
Ay yedi kupa.
yedi kupa geldi sana da yedi. Abi neden bu kadar kötü ya?
Hadi girek baby.
<laughs> Neden ya? Abi Search benim abimde de vardı da abimin yüz elli taşı vardı anasını Brawl. Brawl Pass alacaktı. Sonra bir anda oyun kapanmış internet gidince.
Hı.
Oğlum sonra oyunu bir açmış. Aha yüz elması gitmiş. Sonra oyunu sinirlendi sildi.
Hı.
Ya gel! Cin kanser.
Ay ay ay. Ona da alma sakın. Neyse.
<laughs> Eksi beş yedin sen.
What?
O görev tamamlandı. Dur lan. Ben ne alacağım çok iyi biliyorum. Kral!
Ben onu çok eskiden aldım ama hiç e, oynamıyorum.
Bir şey olmaz. Ben oynarım koç.
Baksana yirmi rütbe bile değil.
<laughs>
Bak bak bak. Şu oraya oradan uzaklaş. Allah'tan
Gerizekalı adamlara niye göründün ya?
bilmem. Aa onu zehirledim. Bak hepinizi zehirlerim ha. Adam olun yoksa
Abi kalkana basacaktım.
hepsini.
Oradan çıkma. Çıkma. Gerizekalı mısın sen? Aa! Sen adam değilsin.
Tamam bu bu elden sonra e, bitirelim tamam. Aha beş yüzlük bitti. Aa.
Aa versene.
Aha bir dakika bunu açalım.
Ya mal mısın ya?
Bir şey çıkmadı. Neyse e, videoyu bitirelim mi? Evet.
Bitirelim mi? <laughs> Sen söyle.
E, arkadaşlar e, bir, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Ya oğlum.
Hadi hoşça kal. Hadi.